Onu rehin tutan ve şantaj yapıp benimle evlenmesi için onu zorlayan bendim. İsra bugün bile tertemiz.
Her şeyi unutmamızı istiyorsun yani.
Küçük bir rica sadece.
Ondan boşan, onu kabul edeceğiz, hadi.
Talebini yerine getireceğim. Çok yakında dönecek.
Eğer beni başkasıyla evlendirmeye çalışırsanız kendimi öldürürüm. İkinizi de uyarıyorum.
Artık kendini affet. Ve mutluluğun için seni azat etmek isteyen o adamı da affet.
Müsaade et imzalayayım.
Acelen ne? Artık aşkla işin bitti mi?
Benden memnun değilsin, özgürlük istiyorsun. Ve ayrıca abin ancak boşanırsan seni affedeceğini söyledi. Başka ne yapayım söyle. Bırak imza atayım.
Vazgeçemem yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.